Antibiyotik direnci ülkemizde çöken sağlık sisteminin bir göstergesidir. Antibiyotikler mucize ilaçları olarak ameliyatların yapılabilmesini ve menenjit gibi, zatürre gibi hastalıkların tedavisini gerçekleştiren mucize ilaçlardır. Ama bugün maalesef antibiyotiklerin gücünün azaldığını görüyoruz. Antibiyotik direnci bakterilerin mikrobiyal ilaçlara karşı direnç kazanması demektir. Bir zamanlar kolayca tedavi edilen antibiyotikler artık maalesef tedavi edilemiyor. Antibiyotik direncinin nedeni Türkiye'de çöken sağlık sistemidir. Antibiyotikler mucize ilaçları olarak tıbbın, modern tıbbın en önemli kazanımlarından biridir. Antibiyotikler sayesinde bugün ameliyatlar yapılabilmekte, menenjit, zatürre gibi hastalıklar tedavi edilebilmektedir. Ama maalesef zamanla yanlış politikalar nedeniyle antibiyotik direnci gelişmiştir. Bugün en basit enfeksiyonlardan maalesef can kaybı yaşanmaktadır. Ve Türkiye antibiyotik direncinde dünyanın en kötü durumda olan ülkelerinden bir tanesidir. Antibiyotik direncinin nedeni tüketim odaklı sağlık politikalarıdır. Bugün aile hekimlerimiz maalesef 5-10 dakikada hasta bakmak zorunda kalıyorlar ve hızlı reçete ve hasta memnuniyeti üzerine kurgulanan bu sağlık sistemi sonucunda antibiyotik direnci hızla yükseliyor. Bugün hastaneler enfeksiyon kontrolü açısından oldukça sorunlu hale gelmiştir. Temizlik, enfeksiyon kontrolü, hemşire bakımının eksikliği ve tanı yöntemlerindeki laboratuvar altyapısının zayıflığından dolayı bugün hastanelerimiz maalesef antibiyotik direncinin merkezi haline gelmiştir. Yerli ilaç sanayisinin desteklenmemesi ve ilacın yanlış politikalarla ithalata bağımlı olması neticesinde antibiyotiklere de ulaşamaz haldeyiz. Hastanelerde hastalarımız antibiyotiğe ulaşamadığı için, etkili antibiyotiğe ulaşamadığı için de maalesef tedavi olamamakta. Sağlık Bakanlığı bütçesinin büyük kısmı şehir hastanelerine aktarıldığı için halk sağlığı, koruyucu sağlık hizmetleri ve tanı yöntemlerinde eksiklikler yaşanıyor. Bunun yanı sıra gıda güvenliği ve hayvancılıkta da denetimler çok zayıf. Baktığımız zaman gıdaların korunmasında ve hayvancılıkta kullanılan ilaçlar kontrol edilmiyor, denetlenmiyor ve bunun neticesinde de antibiyotik direnci hızla artıyor. OECD ülkeleri arasında Türkiye %44'lük antibiyotik direnciyle maalesef en kötü durumda olan ülkedir. OECD ortalaması %20 civarındayken bizde maalesef antibiyotik direnci %44 oranlarına ulaşmıştır. 2021 yılının verilerine baktığımızda 7600 vatandaşımızın antibiyotik direnci nedeniyle hayatını kaybettiği, 30 binin üzerinde vatandaşımızın da antibiyotik direnciyle ilişkili olarak yaşamını kaybettiği ifade edilmektedir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak antibiyotik direncini halk sağlığının merkezine koyan kamucu, eşitlikçi bir sağlık politikası geliştireceğiz. Akılcı ilaç kullanımı, kültürle desteklenen antibiyotik kullanımı desteklenecektir. Aile hekimlerimize yeterli ve tüm hekimlerimize yeterli muayene süresi tanınacaktır. Yerli ilaç üretimi Ar-Ge desteklenecek, İlaç sanayimiz ithalat bağımlı olmaktan çıkartılacaktır. Şehir hastanelerine aktarılan kaynaklar koruyucu sağlık hizmetlerine aktarılacak ve halk sağlığı odak olacaktır. Bunun yanı sıra tek sağlık yaklaşımıyla hayvancılık, çevre, gıda üretimi tek bir konseptle ve halk sağlığı tek konseptle ele alınacak ve bunun için gerekli politikalar oluşturulacaktır. Bunun yanı sıra Ulusal Antibiyotik Direnci Kurumu oluşturulacak ve antibiyotik direnci büyük bir itinayla takip edilecek ve koruyucu yöntemler geliştirilecektir. Antibiyotik direnci bireysel değil, yıllardır süren yanlış sağlık politikalarının dışa vurumudur. Türkiye'nin bu krizi aşması ancak kamucu, eşitlikçi ve bütüncül bir sağlık politikasıyla mümkün olacaktır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak antibiyotik direncine karşı çalışmalarımızı hem bugünün hem de yarının sağlık sorunu olarak halkımızın yaşam hakkı için mücadele edeceğiz. Antibiyotik direnci sadece bireylerin değil, toplumun sorunudur ve bunu çözmek ancak kamucu, eşitlikçi ve bütüncül bir sağlık politikasıyla mümkündür. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sadece bugün değil, yarın gelecek nesillerimizin de sağlıklı yaşamı için antibiyotik direnciyle mücadelemize devam edeceğiz.